Oyunda evimize gelip taşkınlık yaparak karşımıza çıkan, çoğumuzun bilmediği ve sadece yoldan geçen bir serseri olarak düşündüğü bu adamın adı Baldur. Kratos oğlu Atreus'a sığınağa inmesini söyler ve o bitmek bilmeyen uzun mu uzun kavga başlar. İlk başlarda kısa süreceği düşünülür ama sürdükçe sürer, sürdükçe sürer. Epik mi epik bir kavga yaşanır ve sonuçlanamaz. Sonra oyunun çok sonraki bölümlerinde yine karşılaşılır ve bu kez de bu dövüş çok farklı bir şekilde sonlanır. İşte biz de bu dayak yedikçe dayak isteyen, ölmeye bir türlü yanaşmayan Baldur'un kim olduğunu konuşacağız. Kratos'un "Git buradan, ben de sana ait olan hiçbir şey yok, yoluna devam et" diyerek önceden uyarmasına rağmen Baldur hiçbir şekilde Kratos'u dinlemeyerek onu tehdit etmeye devam eder. Baldur ilk yumruğu atma girişimini yapar ve arkasından kavga etmemeye yemin etmiş olan Kratos'a yeminini bozdurur. Baldur, İskandinav tanrılarının kralı olarak bilinen Odin ve eşi Freya'nın oğlu, Thor'un kardeşidir. Ek bilgi olarak vermek isterim. God of War oyununda oyun sonu getirdiğinizde eğer Atreus'la beraber eve dönerseniz yatakta uyuma seçeneği belirecek, yuvarlığa bastığınızda Thor ile karşılaştığınız bu videoyu göreceksiniz. Hemen yukarıda beliren linke tıklarsanız videonun tamamını izleyebilirsiniz. Neyse, konumuza dönelim. Baldur oyunda pek bunları gösteremese de ışık, neşe, güzellik, masumiyet ve uzlaşma tanrısıdır. Kendi ölümünü rüyasında gören Baldur'un morali çok bozulmuş ve bunu annesi Freya'ya anlatmıştır. Annesi bu durumdan dolayı çok tedirgin olarak yeryüzündeki bütün nesneleri oğluna zarar vermemesi için yemin ettirmiştir. Ama yemin etmeyen tek nesne olarak ökse otu kalmıştır. Mitolojiye göre Loki tarafından ökse otu ile yapılan bir okla vurularak öldürülmüştür. Oyunda da yine benzer bir sahne yaşanır ve Kratos'un bir anlık zayıflığında onun önüne geçen Atreus'a yumruk atarak ilk defa acıyı hisseder. Çünkü Atreus'un ökse otundan yapılan oku Baldur'un eline saplanır. İlk defa vücudunun bir yerinin kanaması ve bunun sebebiyle üstündeki ölümsüzlüğün kaldırılmasından dolayı oyunda Kratos tarafından öldürülür. Her ne kadar onun ölmemesi için sürekli Kratos'u durdurmaya çalışan annesi Freya elinden geleni yapsa da. Az önce bahsettiğim oyun sonunda gelen Thor da kardeşi Baldur'un intikamını Kratos'tan almak için gelir ve oyun biter. Mitolojiye göre Baldur öldükten sonra Ragnarok başlar. God of War'ın yeni oyununun adı da Ragnarok. Gelecek olan yeni God of War oyununda sizce Odin'le karşılaşacak mıyız? Yorumlarınızı bekliyorum.